Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 610 yılında Mekke'de baskıların artması ve Akabe beyatlarında Medineli Müslümanların daveti üzerine hicret emri vermiş ve Müslümanlar gruplar halinde hicret etmeye başlamıştı. Bu durumu ilerisi için riskli gören Kureyş ileri gelenleri bunu önlemek için kanlı bir plan hazırlamışlardı. Kur'an'da bildirildiğine göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya tutuklanacak, ya sürgün edilecek ya da öldürülecekti. Onlar üçüncü şıkta karar kılarak kabilelerden birleşik bir çeteye ölüm emrini verdiler. İşte bunu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla haber alan Allah'ın Resulü öldürüleceği gece kendi yatağında Hazreti Ali'yi bırakmış, eline aldığı bir avuç toprağı saçarak ve Yasin suresini okuyarak evden çıkmıştı. Düşman onun çıkışını görmemişti. Çünkü okuduğu surenin bir ayetinde şöyle buyruluyordu. Biz onların önlerine ve arkalarına set çekmişizdir. Gözlerini perdelediğimizden artık görmezler. Aynı gece Hazreti Ebu Bekir'le birlikte yola çıktı ve izleneceğini bildiği için de Medine'ye ters yönde bulunan Sevr mağarasına sığındı. Üstelik bu dağın hemen eteğinde Amir İbni Füheyre'nin koyunlarını otlattığı bir otlak vardı. Amir radıyallahu anh geceleri süt ve yiyecek getiriyordu. Mağaraya ilk olarak girip temizlik yapan Hazreti Ebu Bekir, yılan ve benzeri zararlıların çıkmaması için üzerindeki örtüyü yırtarak delikleri kapatmış ve Hazreti Peygamber'i sallallahu aleyhi ve sellem çağırmıştı. Ancak son deliğe bez yetmediği için onu da çıplak ayağı ile kapatınca bu delikten gelen bir yılan Hazreti Ebu Bekir'in topuğunu ısırmıştı. Yorgun olan Allah elçisi dostunun dizine başını dayayarak uyuyakalınca acıdan dökülen gözyaşları Resulullah'ı uyandırdı. Allah elçisi durumu öğrenince kendi tükrüğünü ilaç olarak ısırılan yere sürdü. Bir süre sonra ayağı tamamen iyileşti. Yine mağaranın giriş kısmına bir örümcek ağ örmüş, ayrıca iki güvercin de hemen yanı başında bir çalı üzerinde yuva yapmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir'i izleyen Mekkeli müşrikler mağaraya ulaşmadan önce bu kuşlar bir de yumurtlamışlardı. Bir ara yakalanma korkusuyla endişelenen Hazreti Ebu Bekir'e Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Ey Ebu Bekir! İki kişinin üçüncüsü Allah olunca sen ne olacağını sanıyorsun? Mağaradaki bu durum Kur'an-ı Kerim'de açıklandı. Mağarada kalınan 3 gün süreyle şehirde olan bitenle ilgili haberleşmeyi geceleri Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah sağlıyordu. Dördüncü günün sabahı Amir ile kılavuzluk için kiralanan Abdullah İbni Ureykıt beraberlerinde iki deve ile mağaraya geldiler. Böylece 4 kişiden oluşan küçük kervan Medine'ye hicret yolculuğuna başladı.